Hepinize selam dostlar, ben Miraç. Bugün Roblox'ta ülkenin savunma oyunu oynayacağız. Bugünkü amacımız bu oyunu ileri seviyelere getirmek. İlk defa bir Roblox videosu çekeceğim bu kanalda. Normalde ben Minecraft videoları ya da başka videolar çekerdim ama Roblox videosu çekemezdim. Bak çekmek isterdim ama çekemezdim çünkü Roblox bende siyah ekran hatası veriyordu. Ben bunu biraz ChatGPT'ye sordum <laughs> abi. Ona sordum, dedi sana vereceğim dosyaları sil dedi Roblox ana klasöründen. Sildim ve oldu. Bugünkü oynayacağımız oyun ülkeni savun oyunu. Makineli tabanca satın al. Makineli tabanca. Yani 200 liraya makineli tabanca aldım. İyi. Oğlum bayağı iyi saldırıyor. Bu niye ortaya gelmiyor ya? Ben buna çok sinir oluyorum ya. Simetri kasasında iyi ya. Şunu tam ortaya getir ya. Lan şuraya. Oğlum. Neyse. Buraya koyalım. Dur. Savaşmadan önce ben bayrağımı değiştirmek istiyorum. Nereden değiştireceğim? Patates modu, ayarlar falan. Patates modu ne? Oyunumda gecikme yaşıyorsa. Yok, gecikme yok benim şu anda oyunumda. De ben ülkemi nasıl değiştireceğim? Güncelle diyor. Param yok. Param yok. Şuraya mı tıklayacağım acaba? Oğlum ben bu bayrağı nasıl değiştireceğim? Ya bu ne ya? Özel sandık. Bence değiştirmenin bir yolu var çünkü bak orada Fransa var. Başka ülkeler var. Polonya var. Bir daha Polonya var. Niye iki tane Polonya var? Demek ki bu oyunu en çok Polonyalar oynuyor. Siz de ne yapmayı unutmuyorsunuz? Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ben bunu bir bulayım da geleyim ya. Öğrendim arkadaşlar. Burada alacakmışız. Böyle bayrağı değiştir. Ya. Ya benim Robux'um yok. Çünkü yeni başladım. Ama Robux alacak mıyım? Bence net alırım ya. Ben net Robux alırım bu hesaba. Ama şu anda alır mıyım? Hayır, şu anda alamam. Param yok. <laughs> Fakirim. Evet, başlatalım. Bu elemanlar böyle direkt geliyor. Biz de bunları kılıcıyla vurabiliyoruz galiba. Bu iyiymiş. Zaten eline kılıç vermişler. Ne yapayım? Oo, bir tane hasar yedi. Oğlum ölün lan. Deşerim ha hepinizi. Bu ne ya? Çikolata adamlar geliyor ya. Bunlar bize nasıl saldırıyorlar? Hayır. Ben bundan sonra saldıracağım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Lan bunlar ölmediler mi? Onarım. Oo, 3 Robux da bunu istiyor ya. Ne kadar aç gözü çıktılar. Hayır. Bırakın lan. Bırakın. Bırakın. Bırakın lan. Bırakın oğlum. Hadi bakayım, son dalgadayız. Yani ne diyordu buna ya? Adını unuttum. Gidin. Yeter lan. Kaç para kazandık ve bir sandık kazandık. Açalım. En güzel kılıç gelsin. Oha, silah var. Uy, %10'luk geldi. Oha, %10'luk iyi mi lan? Galiba iyi. Bakalım. Oğlum iyi galiba lan. Ya hasarını da göremiyoruz diye. Çok değişikmiş ya. Ne upgrade yapalım? Sağlık var, hasar var. 630 paramız var. İyiymiş. Ha, buradan bir kereliğini mi arttırıyoruz acaba? Bir kere basınca acaba. Nasıl upgrade edeceğim ben bunu? Ne kadar saç. Ha, E ile. Önce ülkenin salonunuzu ikinci seviyeye yükseltin. Ülkemin salonu mu varmış ya? Çadır. İkinci savaşı da başlatalım. Dalga 6'ya kadar geldik. Ya Türkçesini İngilizcesini unuttum ya. Dalga ne? Dalga denizde olur kardeşim. <laughs> Bizim matematik hocasının max esprileri. Hocam Ahmet benimle dalga geçiyor. Dalga sadece denizde olur. Senin yapacağın şaka. <laughs> Öyle matematik hocalar, vallahi bizim öyle bir hocamız var ya. Vallahi da çok sinir eder. Ama beni de sever. Ama ben onu sevmiyorum. Dalga 8. Güzel para kazanmaya başladık da. Adamda roket launcher var. Ateş etmek yerine kalenin dibine giriyor ya. Yani diğer ülke biraz akılsız galiba. Mouse click sesi çok kötü ya. Şunun sesini değiştireceğim vallahi var ya. Tak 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 tak. Şu an video öyle bir ses geliyordu ki eminim. Çok kötü. Videoda bu yüzden özür dilerim. Çünkü bir mouse pad'im yok. Param da yok. <laughs> Ama hatırlatayım. Her bir abone 1 lira. Şaka değil. O yüzden abone olun. Öldüm mü lan? Ana. Vay ana. O zaman şunu biraz para verelim. De belki daha güzel vardır burada. Noel ağacı.
Bizde 273 tane varmış galiba bu paranın. Aynen. Alalım bir tane. Tamam. Duvar var. Yani bence duvar. Bir dakika ya. Şöyle çok aldım ya bir anda. Bire basalım. Bu Noel ağacını buraya koyalım. Bir dakika. Az önce oyundan attı ya resmen. Ama nasıl attı biliyor musunuz? Çok saçma. <laughs> Ben de söylemiyorum. 4 tane duvar, ben büyük duvar zannettim dayı, bu ne? Ben şöyle yapacağım. Şöyle. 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 Bir 4 duvar buraya çektim. Biraz daha paramız olursa diğer tarafa çekeriz. Güzel yaparız burayı. 200 lirayı da buna verelim. Bu yükseltme için 152 tane bunda kar. Buna da paramız yetmiyor. O zaman başlatalım. Bunlar niye duvarlarına gidiyor? Ya siz manyak mısınız? Allah'ım yarabbim. Benim işime gelir full duvar çekerim. Bir daha çekerim. Bir daha çekerim. <laughs> Ama duvarlar çok sağlam değildir bence ya. Hangi günlü ya? Hangi gündü bekleyin? Perşembe yok lan, ne perşembe? Hep pazartesi günü kuzenlerim gelmişti. Mehmet Emin, Umut falan derken. Ya kuzenlerim. Normalde o gün One Block Skyblock videosunu çekecektim. Ben Mehmet Emin'le videoda dalga geçtim. Oğlum bir tokat attı. Ecelime susamışım galiba ben. Dur size kaydı şimdi göstereceğim ya. Adam tokatı var ya. Size kaydın bir kısmını göstereceğiz. Amacımı da göstermiş olacağım hem orta kısımdayken. O yüzden güzel olacak. İlk önce bunları bir yok edelim de. Ama videoda öyle bir ses geliyordu ki ben bir anda <laughs> kafam döndü. Oha, bu mavi kostümlüymüş lan. Abi bırakın abi. Ya abi ailem var içeride yaşıyor. Siz niye dalıyorsunuz lan? Şöyle o yeni güçlü çikolatalar geldi. Sıcak su vuracağım <laughs> biraz da. Oha. Neyse şuradan göstereyim hemen.
Yani <laughs> bilmiyorum. Ben merhaba arkadaşlar demişim ya, çok kötü demişim oğlum. Orada da kendime crunch yerine koydum ya. Bir de crunch kelimesi de cringe diye okunuyor da ben crunch diyorum, çok saçma. Ya da öyle mi okunuyor lan? Neyse işte öyleydi. Biraz kötü bir video. Paylaşsam mı? Yorumlara yazın bunu. Eğer bu videoyu, yani az önce gösterdiğim kaydı videonun bunun içine mi koyayım yoksa direkt sıfırdan yine hepinize selam dostlar ben Miraç diye başlayayım yani videoda. Yoksa o sahneyi koyayım mı? Bunu da yorumlarda sizin yazmanızı bekliyorum. Oo, adamın yeri şekilmiş lan. Burada bomba var da burada ne yok? Irkçı neyse. <laughs> Ünlem var. Ne oldu, acıktınız mı? <laughs> Seviye 3 yaptık. 10.000 mi seviye 4 için? Oğlum kimde var ki ben vereyim. Bunu bir de arttıralım şöyle. Bunu da arttıralım. Tamam. Bir daha başlayalım ya bence. Dalma lan ona direkt. Oğlum niye buna dalıyorsun? Bım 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 bım. 11. dalgaya kadar güzelce geldik ama bundan sonra sıkıntı. Oğlum bırakın lan adamı, tek yakalamışsınız. Oğlum yeter, şu Robux'un şeyi göstermeyin. Robux'um yok ya. Oo. Ben bir wave daha. Lan içinde mi saklı? Oha. Hala da mı saklı? Oğlum. O neydi lan? Kaybettim de nasıl? What the fuck? <laughs> Ne diyor? Ücretsiz keskin nişancı oyunu beğen ve grubuna mı katıl? Chat ne diyor bu? Hemen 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 katılıp gel. Katıldım oyunun grubuna. Ver bakayım. Oy verdi, hadi bak. Yani bunu bunun üstüne koyabiliyor muyuz acaba? Aa, harbiden koyulabiliyor galiba. Oğlum çok güzel olur lan şunları. Almayayım. Bunları en arkaya koyacağım galiba. Şuradan böyle ateş eder diye düşünüyorum. İnşallah. Hiç bina almadım. Biraz bina alayım. Hep upgrade upgrade derken hiç bina almadım. Mayın var. Bence mayın almaya gerek yok. Yani sadece 3 tane mi alabiliyormuş? Ya bence saçma olmuş. Bence istediğimiz kadar alabilirdik ya. 3 tane ne abi? Benim neyime yetecek 3 tane ya? Allah Allah. Vallahi ya. Fakire sadaka. Yok. Bunu temizlemek istiyorum. Ha, 2. Bunu aldım. Bombacı mülayimleri de bunların arkasına dizeceğim.
Bu oyunun linkini açıklamaya koyarım. Oynamak isteyen oynayabilir. Vallahi ben Roblox bakıyorum. Yani bu videoyu çekmek için o kadar oyuna baktım ki, çünkü güzel bir oyun aramak istiyorum ama artık bir oyun çıkınca aynı oyunda 1 milyon tane çıkıyor. Yani çok saçma abi, bir tane yani. Siz de ne yaparsınız? Gerçeğini oynarsınız. Gidip de çakmalarını oynayanlar da vardır tabii ki de ama ben onlara bir şey demiyorum. Ama yani aynı oyunu tıpatıp mesela bir tane oyun çıktı. Bilmem her saniye her koşmada bir tane hız kazanıyorsun. Lan 2 dakika sonra oyunun her koşuda bir brainrot hızı kazanıyor. Lan bu brainrotlardan bıktım lan. Aa adam ya brainrotsuz oyunda bulamıyorsun ki artık. Nereye girsem brainrot. Nereye baksam brainrot. Brainrot çalma oyunu, brainrot bulma oyunu. Ya brainrotlar da sıktı ya abi. Bilmiyorum ya. Bence daha güzel trendler yapabilirler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konumda? Konuda. Yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Her şeyi de yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ne yapalım? <laughs> Yorum var sadece bizde. Böyle bir takım yaptık ama başka bir şeyler de alabiliriz. Bir güzel bir team yapayım ya bu sefer. 600 çok pahalı lan. Hop, daha çok keskin nişancı. Silahlar olarak ne varmış? Basit sandık 500 dolar. Hediye kutusu ama bu sınırlı bir şeymiş. Ona bundan alalım lan. Bence de. Diğerleri zaten bayağı pahalıymış da aslında. Bu 750 yapıp da bir tane bundan alalım ya yenisi. Başlattım. Bakın bu keskin nişancılar ya, keskin değil lan oğlum, ben şeyle S'yi niye karıştırıyorum bu kadar ya? Normal dilimde bu kadar çok karıştırmam ama videoda ya acaba çekingelik mi var bende? Çok mu çekiniyorum videoda? Yok lan, o kadar çekinmem ya. Bazıları yoruma şöyle yazabilirler mi? Yazabilirler. Oh şu yaştaki çocuğa bak video çekiyor. Lan sana ne? <laughs> Ben video çekerim. Yaşım da var benim. Sanki kendisi yapabiliyormuş. Hayır, en azından bir şeye emek veriyorum ben. Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Böyle beni izleme hali nasıl biliyor musun şu anda? Böyle yatağa uzanmış, ayağını böyle bacak üstüne atmış. Şu çocuğa bak nasıl video çekiyor. Lan sana ne lan? Sana ne oğlum? Sanki kendisi çekiyormuş gibi. Kendisinin paylaştığı videolar da şöyle. Evet arkadaşlar, shorts olarak Türk bayrağı yaptım. Arkaya kırmızı bir şey yapmış. Sonra Türk bayrağı falan işte emojisi koymuş. Türk bayrağı yaptım. Lan onu ben de yaparım. Emek vermiyor ki sen videona. Ben yine bir şeyler uğraşıyorum.
Ya tabii ben de çoğu editlemeyi bilmiyorum videolarımı. Ama ben tabii ki de emek veren kardeşlerimiz de var burada. Ben hem emek vermeyeyim de hem de milletin üstüne konuşanları sevmiyorum. O yüzden yapmadığınız bir şeyi millete yani küçük düşürmeyin ya. Ona göre size ne? Ben her kardeşimize demiyorum burada. Tabii ki de emekle, arzuyla kendi videolarını çeken kardeşlerimiz de vardır. Benim kuzenim de var mesela. Yani o kadar saçma videolar paylaşır ki. Mesela dans eden bir tane maymun paylaşır. Abi sen o videoyu kopyalıyorsun, gel yapıştır zaten, ne var bunda? Ama asıl amacı senin gelip burada video çekmen. Anladınız mı? Ne olur ya. İnsan kalbi kırmayın. Sen yapamazsın, sen edemezsin demeyin. Sen yapamazsın. Mesela bir tane yorum vardı. Sen yaparsın, asla utanma, çekinme. Mesela o yorum bana daha da bir özgüven katmıştı. Ama bazı yorumlar var. Senden bir çocuk olmaz, sen bir çocuksun. Lan sana ne? <laughs> Sinirlendim ya, bitirdim ya bu konuyu. Yeter ya. Neyse oyunumuza devam edelim ya. Siz de abone olup like atmayı unutmayın bari ya. Ya sinirlendim be. Şimdi biraz daha mı alsam? Ne alabiliyorum ki? Ülke salon seviyesi 4 gerekli. Salon seviyesi neye göre kasılıyor la? Şeymiş ya. Bunu upgrade edince olan şey ya. Baksana ülke salonu. Güzelmiş. Zil çaldı lan. Evet dostlar, devam edelim şimdi böylecek. Direkt başlatacağım ya. Ana duvar almayı unuttuk ya. Keşke duvar alsaydık ve öyle devam etseydik. Arkadaş biz bir saat önce hiç fark edememişiz. Bu arada hızlandırıcı varmış. Ve 13. dalgaya kadar geldik bu şekilde. Artık ben vuramıyorum, o kadar hızlılar ki. Oğlum bunlar çok güçsüz. Keskin nişancılar anca arkaya yarıyorlar ya. Ama güzel vuruyorlar, yemin ederim tek atıyorlar sanki ya. Bak şimdi buraya Allah yine ekranıma çıktı ya. Bismillah. Şimdi buraya girelim. Burada duvar alalım. Bayağı aldım lan. <laughs> O neydi oldu? Bire bas. Tap. Şöyle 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 şöyle. Lan yetmedi mi? Şöyle şöyle şöyle. Şimdi yeter işte. Güzel, buraya bir duvar çektik.
Oyun baya güzelmiş ya. Vallahi beğendim ya oyunu. Silahlar, hediye kutusu. Alalım şurada bir tane. Nerede? Burada. Bir dakika sonra açılacakmış bu. Tamam. Son 3, 2, 1. Açıyoruz. Hadi ya, iyi bir şey çıksın ya. Yani bilemiyorum, iyi midir kötü müdür. Endeksi gör dedim. Abi hasarı göremiyorum. Zaten sıkıntı orada. Kaç vuruyor ya mesela? Ben göremiyorum ki işte. Olay bu. Bilmiyorum ya. Çok sıkıntılı abi. Ben ne alacağımı göremezsem niye alıyorum? Sinirlendim ya. Bunları da biraz upgrade edelim ya. Hop güzel. Hepsini 3 seviyeye getirdik. Hepinize taşıyacağım. <laughs> Ya ben para kasacağım. Şimdi şuradan savaşa tıklıyorum. Otomatiği açıyorum. Bana da eyvallah ve Google'a gelin de biraz video izleyeyim ya. Evet, devam ediyoruz. Bayağı bir para birikmiş. 12.000 para birikmiş yani. Olur olur. Yeriz. <laughs> İşte başı bir durdurdum. Şimdi. Eğer buradan yine duvar alabiliriz. Bunu alabiliriz. Sadece bir tane keskin nişancı alabiliriz. Ya da 4. seviye yaparak daha iyi şeyleri alabiliriz bence. 4. seviye yapalım. Mesela Türkçe hocamın yerine gideceğim. Uy, havalı oldu ha. Ama çok para gitti be. Ben yine mi para biriktireceğim ya? Of. En sıkıcı iş para biriktirmek point. Buz patlayıcısı mı alsam? Zaten bir bu var bir o var yani. Banka var. Çevrim dışı olarak para kazan. Bak bu iyiymiş. Bak bu iyiymiş. Bir tane alabiliyoruz sadece. Alırız şimdi bir tane. Ne diyor? 10 tane kar tanesi daha gerekiyor. Şimdi tamam, şimdi bir başlatalım. Hemen öldürürüm. Geldim 10 tane. Ya hızlı öldürün. Heh. Tamamdır. 10 tane de aldık. Ve bunu da aldım.
Bankamı bunun böyle yerine koyayım ya. Güzel olur. 3, 6 ve üstüne gidince de para geliyor ya. Bak iyiymiş lan bu. Ve bunun seviyesini de arttırabiliyoruz galiba. Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Dur şimdi bakacağım. Bunu da bunların yerine koyayım. Şöyle mi, şöyle mi, şöyle mi? Böyle koyayım. Biraz daha bir şey alacağım. Aa, bunların alma sayısı da fazlalaştı lan. Mayın yani gizli trapler falan ya. Makineli tabanca. Bari keskin nişancı alalım lan iki tane. Şuna tıklıyorum. Bir tane buraya koyalım. Bir tane buraya koyalım. İkiye basalım. Kim lan var evde? Oğlum evde yabancı madde var. Bunu da buraya koyalım. Böyle daha güzel durdu. Başlayalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Hayırlı. Başladım. Başladım. Evet. Siz benim derdimi anladınız. Ben şeyle şeyi biraz karıştırıyorum da. Videoda sadece ya. Normal hayatımda hiç karıştırmam. Arkadaşlar ben her zaman full video çekiyorum. Yani uzun video çekiyorum. Ama bazılarımız ya kısa video da çekmemi istemiş. Yani source, YouTube source oluyor ya. O tarz videoda çek demiş. Çeker miyim bilmiyorum. Çekmeye çalışıyorum aslında. Mesela bir şey olur aniden ve ben onu kısa video olarak paylaşabilirim. İlla uzun video olarak da paylaşmayabilirim de. Ama mesela Minecraft'tan short çekeceğim de nasıl çekeceğimi hala bulamadım. O yüzden biraz da çekemiyorum. Duvarların hepsi kırıldı ya. Ama çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada bu patlaması derken bu ne lan? Ocakta yemek mi vardı lan? Yoktu galiba. Ya da ateş açılıyor. İnşallah öyle bir şey yoktur. Ah, sıkıldım ya. Sıkılmadım. Bunları öldürmekten sıkıldım. Yoksa video güzel. Şu anda rekorumuzu geçtik galiba. Kaçtı bilmiyorum da. Ama ben Amerika olmak istemiyordum. Bak bunlar Mısır olmuş ya. Nasıl oluyorlar ya? Çok sinirlendim şu an var ya. Baksana daha şuraya geçemediler. Bayağı iyi yani. Benim çekicim çok bir işe yaramıyor sanki ya.
Dip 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 dip. Hadi lan. Oğlum yeter. Lan oğlum. Bitti. Lan nasıl bitti? Lan dur. Evet. Dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olun. Ve bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.